Ay bugün günlerden neydi ya? Ben de havalı olmayı çok seviyorum. Neyse bu bugün günlerden okulun ilk günü. Yani üf, okullar başlayacak ya, hiç istemiyorum. Neyse şuradan giyineyim. Sa- Gece de sakızla uyumuşum ya. Hmm, ya şuradan giyineyim. Şuradan şöyle giyineyim. Ay bu... Üf, neyse ya. Şu evimi de hiç sevmiyorum. Tatlı tatlı annemler yaptırdı. Hiç sevmiyorum neyse. Ay bu ne ya? Renkli renkli. Şuradan bir havuç alayım bari. Şu çıkıp. Ay ten rengim de yakıyor ya. İğneyle yaptım. Neyse çıkayım şuradan. Şş, gideyim. Bu ne be? Ay.
Ay bismillah.
Ya sen kimsin be?
Ayşe sen kimsin? Önüne baksana.
Sen bak. Allah'ım ya biz havalıyız. Git.
Ya bu ne kadar renkli değilsin ya. Her neyse oyalama beni, okula gideceğim.
Ben de.
Yani başında olabilirdi aslında da neyse.
Sen ne, ne diyorsun ya? Uy. Okulun yolunu biliyor musun?
Ne?
Okulun yolunu biliyor musun? Ezik.
Biliyorum.
Neredesiniz? Götürsene beni be. Bu zahmet.
Öf, neredeysen?
Arkandayım. Kör müsün? Bir gel. O ne ya? Orada ne, orada ne oluyor?
Gel bak gel. Ben ne bileyim ya, şaka mı şaka mı yapıyorlardı şey ya.
Heh.
Yılbaşı ya.
Aa bak benim arkadaşım geldi. Bak benim arkadaşım geldi ama konuşmuyor. Nedense.
Her neyse gel gel. Ya gel.
Geliyorum ya.
İki saat. Bu ne oldu?
Arkadaşım gel. Arkadaşım gel. Arkadaşım gel. Eylül gel. Bak o da havalı.
Arkadaşına da Eylül mü? Senin adından benim güzelmiş. Her neyse ben gidiyorum.
Benim adımın o ne olduğunu biliyor musun sen asıl? Neyse hadi gir. Hadi gir. Ay bugün Ay bugün de okulun ilk günü be.
Evet ya, en sevdiğim gün.
Ay ben seninle niye konuşuyorum ki?
En az ya otur.
Gel adı neyse artık.
Eylül gel canım benim.
Adın ne senin?
Asya. Allah'ım ya Asya.
Gel.
Sen beni arkadaşlığımız... Oha.
Gel gel gel.
Ya yapma ya. Hayır. Eylül güne... Ay bugün okulun ilk günü değil mi be?
Evet çok güzel.
En sevdiğim gün.
Ya Asya gel hadi yerine otur ya.
Tamam.
Geç, gerçi dur öğretmen gelmedi. Ben niye yerime, yerimde oturuyorum?
Ya boş ver, öğretmen geldi ya, kör müsün? Bu ne? Bu ne? Öğretmen değil mi bu?
Değil, ay oymuş. Ay, otur otur otur.
Ha. Şöyle gidem.
Sen bana adımı sormadın. Ben sana sordum. Vicdan diye bir şey var yalnız.
Ne?
Ya sen bana adımı sormadın. Ben sana sordum. Yani vicdan diye bir şey var. Bir şey var. Sen de bana sorarsın. Bir, yani biri sana ismini sorduysa sen de bana sorarsın.
Ben ne yapayım?
Yani
Ya ben ne yapayım senin be? Ben havalıyım, ben havalıyım. Havalılar sormaz.
o zaman ben söylüyorum. Benim adım Güneş. Anladın mı beni? Ay kitabımda torpil var. Şöyle.
Hadi öğretmen geldi. Hadi.
Öğretmen geldi. Günaydın gel otur. Yanıma oturacaksın.
Ya istediğim yere otururum, öğretmen söyleyecek.
Dur dur öğretmen. Dur öğretmen seçecek yan yana. Kimin yan yana kimin e, yan yana otur.
Tamam ben buraya oturacakmışım. Ben buraya oturacakmışım. Ay buraya değil, buraya.
Ben de şuraya oturuyorum.
Ya.
Buraya oturacakmışım. Her neyse. E, çocuklar kitaplarınızı çıkartın.
Tamam. Öğretmeni, ay öğretmen tuvalete gidebilir miyim?
Tabii ki gidebilirsin çocuğum.
Tövbe tövbe. Şöyle. Neredeydi tuvalet be?
Öğretmenim ben de tuvalete gidebilir miyim? Git çocuğum git. Allah Allah. Gel gel tuvalete gidiyor musun? Tövbe. Bu nasıl öğretmen?
Şöyle şöyle şöyle. Disco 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 disco.
Ay nereden geliyor? Ay bismillah. Kapa kapa kapa.
Disco disco disco.
Ya burada, burada biri var.
Ya sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ay <laughs> pardon.
Ya bir git. Şöyle sesini de çekeyim. Şöyle.
Kilitle kilitle kilit. Güneş kankam gelsene. Şuraya gir. Bir şey göstereceğim. Dur orada. Dur. Dur orada. Çıkır çıkır çıkır.
Aa, Asya. Ne yapıyorsun?
Çıkır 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 çıkır. Tamam. Kilitlendi.
Ne yapıyorsun?
Kilitlendi, artık çıkamazsın. Oraya girip biri seni gel kurtarması lazım. Kaç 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 kaç. Öğretmenim. Öğretmenim. Öğretmenim.
Efendim çocuğum.
Ya öğretmenim şey ev. Güneş gelmeyecekmiş o dersi derste durmak istemiyormuş. Hatta bu bak hatta bakın bağırarak söylüyorum, bütün sınıf duysun. Bizim üç B sınıfında Güneş diye bir çocuk var ve o çocuk ders derse gelmiyor. Müdürüm.
Hayır, bu beni tuvalete istedi.
Kesin. Bakalım ne, ne yapıyorsun?
Ya bu beni tuvalete istedi.
Bakayım bakayım ne yapıyorsun bakayım. Ay zavallı şey kaçamıyor bile. Gel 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 bile bile. Bak oturuyorum, hadi gel. Çık çık. <laughs>
Aç şu kapıyı. Kapıyı kıracağım.
Oh.
Fuat.
Öf kaç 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 kaç.
Sen.
Yakalayamaz beni. Öğretmenim Güneş gelmeyecekmiş hala.
Herkes duysun.
<laughs>
Bu beni tuvalete istedi.
Kesin hocam. Ya e, hocam öyle bir şey yok ya. Ya.
Ay çocuğum.
Efendim?
Okula burada sakatla kalmak çıkarmıyorsun. Bir de, bir de arkadaşın tuvalete gidiyorsun.
Ne?
Ben başından beri kameralardan bakıyordum.
Hocam ya öyle bir şey yok.
Lurkladı.
O kameralar hatalı hocam.
Ya ya ya. Öğretmenim bana ne ceza vereceksiniz be? Ya ya ya. Ah.
Şu dansı yap.
He. Şş, bu ne ya? Rezil olacağım bütün sınıfa. Güzelmiş lan. Hocam şu dans, hocam şu dansı yapsam olur mu? Bak, bakın bakın.
Aa, çocuğum. Oradan bırak seni sana dans yap.
Hocam bak, öyle bir tane arkadaş senden bir şey istiyor.
Ay. Ay. Git.
<laughs>
Çocuğum.
Hı.
Oradan dersi dinleyeceksin de dersi oradan işleyeceksin.
Ne? Hiçbir şey anlamıyorum sizin sesinizden. Bir gibi sesinizden.
Diyorum ki dersi oradan dinleyeceksin.
Oha.
Çalışacaksın.
Öf.
Ve oturmak yasak.
Öf. Ne yapacağım ben bu öğretmenle ya?
Sus lan.
Cı cı. Do do. Aa bak zil çalıyor.
Çocuğum sen bir şey veriyorum.
Ya okuldan gidiyorum ben.
Bu benim çocuğu dinlemeyeceksin. Gel. Gel. Gel.
Aa öğretmenim ne yapıyorsunuz?
Bu teneffüs boyunca oradan ayrılmayacağım.
Tamam. Şş. Şş, herkes ne güzel oynuyor ya. Bir tek ben mi ceza alıyorum?
Merak etme, ben seninle sınıfta kalırım.
Kesin kalma.
Kalacağım.
Senin yüzünden oldu bunlar.
Gel dans edelim. Kitlemeseydin.
Ne?
Kitlemeseydin.
Ya hadi gidin ya, ben burada duruyorum. Gitsenize.
Ay. Ya, şu Ezgi'yi de burada bırakayım. Oh, dünya vermiş, teneffüs vermiş.
Ya bak kıpırdayamıyorum. Gıcık etme beni.
Gitsene ya.
Dans et, dans et, şu dansı yap.
Yapmayacağım.
Wednesday dansını yap.
Yo.
Ya da ya şu dansı yapsana, Hello Kitty dansını.
Ay o ne be? Ne ya?
Öğretmen şey demedi mi?
Ne?
Asya'ya istediğiniz her şeyi yaptırabilirsiniz. Ya, yapmıyorsa da bana söyleyin, bana bir tane daha cezaya kaldırırım demedi mi?
Öf dedi.
O zaman yap.
Bakayım.
Şu dansı yap.
Ya öf iğrenç o, yapmam.
Çabuk. Şunu yap.
O daha iğrenç dedin. Bence en güzelleri bunlar, baksana.
Ya bunu o zaman öğretmene söylüyorum, bir teneffüs daha cezaya kalacağım. Söyle gidiyorum öğretmene.
Tamam yapıyorum. Bunu yapsam bak bu da tatlı.
Hayır yapamazsın. Öğretmene söylüyorum.
Yapıyorum ya.
Aferin. Ben şimdi böyle kantine gidiyorum. Bye.
Ya durdursaydın bari beni. Tamam yapmana gerek yok deseydin bari beni.
Dedim. Hem öğretmen istediğiniz kadar yaptırabilirsiniz.
Ya ama durdur, yoruldum bak, yoruldum. Yoruldum bak. Ya yoruldum.
Yorulamazsın. Ben kantine gidiyorum. İstediğin bir şey var mı?
Var.
Ne var?
Çikolata.
Kakao çikolata getireyim mi sana? Ha, tamam ben sana kantinden çikolata getireceğim.
Getir. Ya durdur beni. Yapmayacağım ki, yapmayacağım. Yapmayacağım ki. Dans yapmayacağım ki o iğrenç dansı.
Duyuyorum seni ablacığım. Kantine gider geliyor sesin.
Üf, yapıyorum ben, yapıyorum.
Tabii tabii. Ay pardon. Çok güzel kakao çikolata yapıyorum sana. Hiçbir şekilde çilekli çikolata yapmıyorum.
İyi. Ya bu dansı da yaptım yaptım durdum.